Öncelikle davetsiz misafir ekibi olarak bizleri, beni ve ekibimi burada ağırladığınız için size ve ekibinize teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım. Açık konuşayım, çok azimli bir beyefendisiniz. Bunu daha röportaj öncesi konuşurken de aslında fark ettik. Oldukça böyle işinize değer vererek yapıyorsunuz ama bir kere de değerli izleyicilerimiz sizleri tanısınlar.
Evet.
Ahmet Bey kimdir?
Ben Sakarya Pamukovalıyım. İşte burada Bilecik Osmaneli'de elektrik sektöründe hizmet vermekteyiz. 2011 yılından beri Osmaneli'deyiz. Daha öncesinde işte 5 yıl demiş olduğum gibi Pamukova'da bu sektörde bulunduk, yaptık.
Evet.
Şu anda işte 2011'den bugüne kadar da bu bölgede elektrik piyasasında hizmet veriyoruz.
Harika. Şimdi sadece elektrik aslında çok geniş bir dal. Arkamızda aynı zamanda güneş panellerimizden de bir tane örneği mevcut.
Evet.
Çok geniş bir hizmet ağımız var aslında burada. Biraz bunlardan bahsedelim.
Şu anda biz Akın Elektrik olarak bölgemizde güneş paneli on-grid ve off-grid üretimi yapıyoruz. Tesislere kurulumunu yapıyoruz. Ve trafo kurulumları yapıyoruz, orta gerilim. Daha sonra fabrikalar var bölgemize işte teşvikle birlikte gelen fabrikaların ondan sonra elektrik kısmında imalatını yapıyoruz. İşte tesisatlarını, aydınlatmalarını. Onun haricinde bölgemizde tavuk çiftlikleri çok fazla var. Bunlara hizmetler veriyoruz kurulumunda veya daha sonraki hizmetlerinde. Onun haricinde demiş olduğum gibi yakın bölgemizde bir toptan elektrik malzemesi satışı yapıyoruz. Bir aracımız bununla ilgili her gün servise çıkıyor. Ondan sonra
Güneş panelleri kısmımız da var sanırım aktif bir şekilde.
evet, güneş paneli işte dediğimiz gibi on-grid kurulumlar yapıyoruz ve bununla TEİAŞ'a işte müşterilerimiz satış yapıyor ve bu şekilde biz de onlara hizmet veriyoruz.
Şimdi röportaj öncesi konuşurken de aslında bahsettiğiniz oldukça zor bir iş. Bir sıkıntıyla karşılaştı, bir problemle karşılaştı. Buradaki süreç nasıl ilerliyor müşterinizle sizin aranızda?
Şimdi o anda hızlı bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Yani müşterinin ürününü tabii ki de sıfırıyla değiştirmek gerekiyor. Yani olabilir, bu insandır, hata yapabilir. Ama şu var ki personelimiz çok tecrübeli. Yani hani gerçekten hani bir insan tek başına hiçbir zaman başarılı olamaz. Yani bu hem hayatındaki, etrafındaki insanlar da dahil olmak üzere beraber çalıştığı iş arkadaşları da başarılı olursa başarı ortaya çıkıyor.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın da daim olmasını diliyoruz. Umarım her şey istediğiniz gibi meslek hayatınızda da devam eder diyelim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Efendim bizler davetsiz misafir ekibi olarak Ahmet Bey ile sizlere seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar, belli mi olur? Belki bir gün sizlere de misafir olarak geliriz efendim. Ben Kübra Bektaş. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, esen kalın.